Öğrencilerimize derste daha güzel içerikler sunabilmek için onlara içerik hazırlayabileceğimiz V S C D adlı programı tanıtacağız. İlk önce sayfasına girerek indir diyoruz. İndirdikten sonra exe dosyası açarak gerekli adımları gerçekleştirerek bilgisayarımıza kuruyoruz. Bilgisayarımıza kurduktan sonra programımızı açıyoruz. Ve bizi karşılayan ilk arayüz bu şekilde. Buradan ekran videosu çekebiliriz. Kendi videomuzu çekebiliriz. Buradan da diğer montaj işlemlerini yapabiliriz. Bizim için e, kullanacağımız olan şeyi tıklayarak tüm ayarları yaptıktan sonra e, projemizi açıyoruz. Projemizi açtıktan sonra daha önce ders videolarımıza ufak dokunuşlar yaparak derslerimizi güzel materyaller haline getirebiliriz. Daha önce hazırlamış olduğumuz e, görsellerimizi videomuzu yüklüyoruz. Buradan görselimizi yüklüyoruz. E, alttaki menüden de videomuzu yüklüyoruz. İkisi de yüklendikten sonra videomuzun sonuna da görselimizin birebir aynısını ekliyoruz ve videomuzu oynatıyoruz. Güzel bir şekilde başlıyor videomuz, fakat buraya bir yazı da ekleyelim. Dersimizin adını belirten yazı ekleyeceğimiz kısmı belirliyoruz ve yazımızı da ekledikten sonra videomuzu tekrar oynatıyoruz. Dersimizin ismi, görselimiz ve videomuz başladı. Videomuzun sonuna da teşekkürler yazısı ekleyelim bir tane. Yalnız bu sadece giriş kısmına kadar dursun. Bunu da ekledikten sonra sırada videomuzun renderini almak kalıyor. Export Project diyoruz. Buradan hangi alanda nasıl çıkaracağımızı belirliyoruz. Ve şuradan da yerini belirliyoruz. Kaydet diyoruz. Ve renderimizi almaya başlıyoruz. Render alma işlemimiz tamamlandı. Dosyamıza geliyoruz. Gördüğünüz gibi videomuz burada. Proje üç adını değiştirmedik. Bu proje dosyasını kaydederek üzerinde daha sonra güncelleme yaparak bir sonraki yıllarda da kullanabilirsiniz.